Bu videomuzda sizlere canlı yayınlarda kameralara yakalanmış beklenmedik ve utanç verici anları derledik. Hadi başlayalım. İnternet kafede oyun oynarken sinirlenen küçük çocuk tek yumrukla ekranı tuzla buz etti. Kafe sahibine yakalanmamak için akıllılık edip ekranı kapatarak hemen oradan tüydü. Bazı insanlar bir otelden rezervasyon yaptırınca her şeyi yapmaya hak sahibi olduklarını sanıyorlar. İşte bu kendini bilmez iki kadın da onlardan biri. Önce oteldeki heykeli parçalayan kadınlar ardından da mutfağa girip yemek çaldı. Girdiği bir dükkanda bir şeyler çalmaya yeltenen hırsız, güvenlik kamerasını fark edince aldığı şeyin parasını ödeme yolunu tercih etti. İş yerlerinde kamera bulunması gerçekten faydalıdır. Çalışmayan kameralar dükkan sahiplerini zarara uğratır. Merdivene çıkan bu adam oldukça şanssız bir gün geçirdi. Neyse ki tavana asılı kalmayı başarabildi. İmdadına yetişen arkadaşları ise olası bir felaketin önüne geçilmesini sağladı. Beden işçisi olarak çalışan insanlar genellikle ağır iş koşulları ve yoğun tempo yüzünden olur olmadık yerde eğlenecek bir şeyler ararlar. İşlerinin tabiatı gereği canları sıkılan ve yorulan işçiler biraz eğlenmeyi bizce hak ediyorlar. Bir bantta çalışan işçilerin her zaman o işte otomatikleştiğini görürüz. Ancak bu işçi biraz daha ileri gitmiş görünüyor. Kontrolden çıkan hayvanlar şehirde büyük bir panik havası yaratır. Nereye saldıracağı belli olmayan hayvanlar genelde dükkanlara girer. Bakın bu hayvan bir telefon mağazasına nasıl girdi. Havalandırmayı tamir etmeye çalışan iki işçi uzun bir süre çaba harcamış ancak bir türlü başaramamıştı. Nihayet bir şekilde cihazı tamir edip çalıştırmayı başaran işçiler, bakın nasıl da sevindi. Şeffaf kapılar her zaman insanların başının belasıdır. Özellikle de aceleci olanlarının. Yere düşen gazlı içeceği yerden kaldırmak isteyen adam, şişe elinde patlayınca şok oldu.
Eğer gününüzün kötü geçtiğini düşünüyorsanız bu adamı izleyin ve halinize şükredin. Kapınıza daha önce hiçbir bukalemun dayandı mı? Yakında bu da olacak. Bu durumu hemen herkes yaşamıştır. Tam yolculuğa çıkılacağı zaman biri mutlaka bir şeyi berbat eder. Market raflarından bir şey alırken dengeyi korumak önemlidir. Yoksa başınıza böyle bir olay gelebilir. Havalı olacağım diye içeceğinin içine üç tane pipet koyduran adam az daha gözünü çıkaracaktı. Bütün gün dövüş filmleri izleyen küçük çocuk, gece uyuduğu sırada sabah izlediği sahneleri taklit etmeye başladı. Uyur dövüşür olan çocuk, geceki sesler için kameraya bakan anne babasını çok şaşırttı. Eğer köpeklerin sahipleri olmadığında evin her yerinde onu arayıp üzüldüğünü düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bakın bu köpek sahibinin yokluğunu fırsat bilip nasıl da havuzda yüzdü. Geceleri evinin önünden sesler duyan adam kamera görüntülerini inceleyince şok oldu. Bir ayının gece gelip kapısının önündeki ağaçlara çıkmaya çalıştığını gören adam oldukça ürktü. Temizlik yapmaya çalışan bu adam elindeki faraşı bir türlü nasıl kullanacağını bulamadı. Günü yorgun geçtiği anlaşılan bu adamın biraz dinlenmeye ihtiyacı var.